Naber People? Bugün sizlerle yepyeni videoda karşınızdayım ve bu sefer biraz da üzgünüm. Geçen videom o kadar uğraştığıma rağmen 600 izlendi bir haftada. Bu benim için çok kötü. Bir haftada 1K izlense hadi neyse diyeceğim ama oraya bile yakın değil. O yüzden bu videodan geliyorsanız gidip o videoya bakmayı unutmayın ve direkt şunu diyeyim. Şimdi çoğu oda vloglarım çok iyi yaptı bu kanalda. Ve o yüzden buradan da yeni kişiler gelebileceği için şunu demek istiyorum. Kanalıma yeniyseniz abone olmayı unutmayın ve bu videoya like atarsanız çok mutlu olacağım. Her neyse, bugün sizlerle beraber oda vlogu yapacağız. Başlıktan görmüşsünüzdür zaten, söylememe gerek yok. Ama çok uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçelim. Hadi. Şimdi öncelikle şunu demek istiyorum. Şu gördüğünüz şey az önce tripod olarak kullandım. Direkt şunlardan başlayayım isterseniz. Bunların hepsi benim Xbox 360 oyunlarım. Ve cidden çok kaliteli oyunlar var. Ve bu da çöp kutusu. Çöp kutusunun üzerine koyuyorum ama bunu direkt düzeltiyorum çünkü böyle tutmuyorum. Heh, böyle daha iyi. Şimdi buraya geçelim diyeceğim ama burayı sona bırakacağım çünkü sona doğru izlemiyorsunuz videoyu. Şimdi bu dolaba geçelim. Geçmesek daha iyi ama şurada Uno var. Burada kutular var. Kalem kutusu var. Ve milyonlarca kitap var. Burada bir tane kartuşu almadığımız Canon printer var. Printer'dan pahalı o kartuşlar. Sonra burada Xbox oyunlarımın gerçek yeri burası ve burada da GRE yani İngilizce kitapları var. Bu masaya gelen tüm fiş yeri burada ve şurada birkaç kitaplığım var. Matematik falan koydum oraya. En fazla matematik çalışıyorum. Şimdi buraya geçelim. Burasının ismi Vibe Zone. Şuradan başlamak istiyorum. Bu Mafia 2 posteri. Zaten şuradan görüyorsunuz. Mafia 2 oyunu en üstte. En son oynadığım oyun o ve bitirdim yanlışlıkla. Burada kilime yarım yaptım. Sonra üstüne beyaz bir şey koydum. Sonra bunu üstüne attım ve Vibe Zone. Şimdi buradan sola doğru gidersek burada bir resim var. Onunla abim yaptı. Burada ise Galatasaray'da şeyim var. Galatasaraylıyım ama fanatik değilim. Çok futbolla alakam yok. Burada güzel bir kapımız var. Sonra burası bildiğin çöp. Şurada kitaplar var daha fazla. Burada ise ev aletleri böyle şunlar falan filan. Burada ise çanta yeri var. Herkesin evine bu çanta koyacak bir yer vardı. Her seferinde oraya koyarlar. Sonra burada montlar falan. Bu dolaplar benim değil, o yüzden hiç açmayacağım. Aha bu benim. Ve sanırım şimdi buraya geçmek zorundayız. Çünkü başka bir şey kalmadı. Koltuk fena değil. Çok ses çıkarıyor. Ama işimi görüyor, bu benim için yeter. Masa.
Sallanıyor ama ayaklarından düzeltebiliyorsun. O yüzden çok sıkıntı etmedim. Sonra masanın esas yerlerine geçelim. Işık, kalem kutu, not defteri, cüzdan boş, hesap makinesi, kulaklık. Şimdi ise esas şey. Bu bir MacBook Air 2015 model, early 2015 sanırım. Ve mükemmel diyebilirim size oyun harici. Benim tüm işimi burada göre yapıyorum. Montajı, Photoshop'u, Minecraft'ı ve LoL'ü hepsini kaldırıyor. Tek ikisini gerçi. Sonra burada Piranha klavye var. Bunu ucuzdu ve güzeldi ve mekanik hisli. Ve güzel, ben seviyorum. İşimi görüyor. İşimi görmesi için aldım zaten. Önemli bir şey almak istemedim. Çünkü çok gerek yok bence bana göre. Sonra buraya geliyoruz. Burada mouse'um var. Bu da Piranha. Bu hatta A101'den bir sıra set vardı. Onu aldım. Bu arada bunun ışıkları da var. LED'i. Ama Windows olması gerekiyor. O yüzden Windows'um da yok. O yüzden açamıyorum. Scroll lock yok çünkü MacBook'larda. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.